Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. 14 Kasım'da bu hafta sonu A101 marketlerde başlayacak indirimli ürünleri inceliyoruz. İlk olarak 320 gramlık cam kavanozda Findus fındık ezmesi var, 14,95. Murat Bey'den tam yağlı taze kaşar peyniri 500 gramlık paket 20,95. 875 gramlık çokça bezelye var, 3,55. Torku dana kasap sucuk 400 gramlık paket 17,45. ABC konsantre yumuşatıcı çeşitleri var, 750 mililitrelik 6,95. Pril'den de 4 kilogramlık bidonda bulaşık deterjanı var, 19,25. Ülker Coco Pops çikolatalı mısır gevreği 580 gramlık 11,95. Anavarza süzme çiçek balı var, 450 gramlık cam kavanoz 21,45. Şahin'den çemeni sıyrılmış dana pastırma 100 gramlık 15,95. 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde Doğadan Altın filiz çayı var, 500 gramlık pakette 20,95 yerine 12,95. Ankor tırnak makasları 5,95. Cımbız çeşitleri var 5,45. Tırnak törpüleri de 3,45. Çokça közlenmiş biber 680 gramlık cam kavanoz 6,20. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litrelik 5,25. Dalan zeytinyağlı sıvı sabunu var, 400 mililitrelik 5,95. Saç boyası çeşitleri de indirimde, her biri 8,95. Su çeşitlerine de bakalım. Hayat su var 8 litrelik 5 lira. Erikliler 8 litrelik 5,55. Hair Shine şampuan çeşitleri papatya, orkide, ısırgan 750 mililitrelik 7,45. Hacı Şakir banyo sabunu var, 4x200 gramlık paket 12,75. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Galle'den kornişon turşu 330 gramlık cam kavanoz 4,35. Bingo oksijenli çamaşır suyu var, 750 mililitrelik 4,95. Çokça közlenmiş patlıcan var, 510 gramlık cam kavanoz 5,55. Nivea'dan sprey deodorant çeşitleri olacak kadın ve erkekler için 75 mililitrelik 13,45. Jacobs Monarch Gold kahve var, 100 gramlık cam kavanoz 17,45. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı 500 gramlık 9,95.
Signal diş fırçası var 1+1 ikili paket 12.90. Keyfe özel seri Türk kahvesi 250 gramlık kutusunda 11.45. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli Finish hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti var. 50'li paket 47.50 yerine 23.95. Okey Durex prezervatif çeşitleri var. 12'li paketler 13.95. Çerezli premium karışık kuru yemiş 200 gramlık 15.45. Eti Brownie Gold kakaolu çikolata soslu kek 9x20 gramlık 3.95. Mendiva'dan ıslak cep mendili var. 3x15'li paket 1.95. Eti Burçak kurabiye kakaolu kurabiye 198 gramlık 4.95. Samba tırtıklı patates cipsi var 150 gram 2.95. Tadelli fındıklı bar çikolata var Maxi 2.95. Ülker 9 kat tat gofret çeşitleri 114 gramlık 2.75. Biskolata Veni var 110 gramlık 2.75. Biskolata Nirvana'dan Minis çikolata kaplı fındıklı gofretler 3.45. Hindistan cevizli gofret de var 100 gramlık 5.90. Eti Canga çikolatalı yer fıstıklı gofret 1.45. Torku bir daha çikolatalı gofret var 38 gramlık 1.45. X-Roll Karao vanilya aromalı kremalı kakaolu bisküvi 1.95. Ülker Crispy tırtıklı kraker çeşitleri 1.90. Haftanın yıldızları 14 Kasım'da başlıyor. 20 Kasım'a kadar devam ediyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.